Domates hayranı.
Oğlum, Tokatlılar manyak. Yapmışlar. Ne işin var işleyecek. Mesela bu kurtarırsa hastalıkta birine geç birine erken veriyor onlar. Yani bura görebileceğin tek hastalık.
Geliyor, zaten kapanı koyuyor. İşte ne kadar çoğalıyor mu, azalıyor mu?
Ömer, salatalık kaç lira?
Aynı o da düştü ki.
beş liraya düştü mü?
Ha.
Tokat da öyle. Kabak bizim ortaklar kabak yaptı. on altı, on beş. La Tokat'ta beş lira, ben anlamıyorum anlamıyorum.
Nasıl? Ya geç. Ben geçen haber. Abi burada nasıl ne biliyor musun? Şu arkadaş. Şu ev döküm olsun. Şunda bak, şunda bir meyve var.
Burada şahit çeşit S dokuzdu değil mi? Aynen.
Geçen senelerde hastalık çok vardı. Virüs, artık domateslerde virüsten kurtulamıyorduk. Çok iyi çıktı. Şu anda hasat ediyoruz. Tonajımız çok iyi. Meyve kalitemiz çok iyi. Yani millet memnun, yiyen memnun, alan memnun. Kendim bunu para kendi olarak satıyorum. Çok e, güzel bir çeşit. Yani ilk dikimlerde güzel hasatımız güzel gidiyordu. Hasata geldiğinde hastalıklar vuruyor. Şöyle söyleyeyim, mantari hastalıklar, sonra virüs vuruyor ve bunun yani ilacı yok gibi bir şey diyeyim yani. Kurtaramıyorsun. Dayanıklı çeşit olması lazım oluyor. Tam hasatın ortasında bizim domatesimiz bitiyor. Bu sene Allah'a şükür öyle olmadı. Yani şöyle söyleyeyim, bu domateste biz on salkıma kadar domates alıyorduk. Geçen senelerde beş altı salkımda artık bitiriyorduk sezonu. Bu sene şu anda bir, iki, üç, dört şöyle bakarsak yedi, sekizinci salkıma daha hiçbir hastalık yok, bir şey yok. Çok memnun kaldık. Onu söyleyeyim yani. Şu anda parakende olarak yirmi T L'den satıyorum. Kendim pazarlarda, semt pazarlarında satıyorum. Millet memnun. Aynı piyasaya göre satıyoruz. Güzel fiyatlardan da şu anda memnunuz yani. Bu geçen sene çünkü dediğim gibi ürünün yarısında domates bitti yani. Hastalıktan dolayı biraz zarar ettik yani. Ucu ucuna kurtardık yani. Ki bir karımız olmadı ama bu sene beklentimiz <laughs> yüksek, yüzümüz, yüzümüz gülüyor yani. <laughs>
Özellikle dünyada yaygın olan bu rugosa virüs dediğimiz kahverengi olgunluk virüsüne karşı dayanıklı çeşitlerimiz var bu serada, şahit çeşitlerle beraber. Bu dediğimiz hastalık domateslerde ciddi ürün kaybına, verim kaybına sebep oluyor. Tabii bu da üreticiyi ciddi mağdur ediyor. Bu e, salkım rugosa virüsüne dayanık e, yüksek toleranslı bir çeşitimiz. Dayanıklı şöyle salkım. Salkım halinde hasat edilen bir çeşidimiz bu. Toleransları yüksek, verimi oldukça iyi.
E, meyve dayanımı da güzel, raf ömrü uzun.
Meyve dayanımı.
Güzel bir çeşidimiz. Bunun dışında burada e, bif domates segmentinde de yine rugosa virüsüne dayanıklı güzel bir çeşitimiz var. Tabii e, nihayetinde e, çiftçilerimiz bunu ticari yaptığı için hastalık dayanımı son yıllarda ön plana çıkan rugosa hastalığı virüsü e, ciddi ürün kayıplarına neden olduğu için şu an bütün üreticiler bu konuda arayış içinde. E, biz de böyle bir yenilik yaptık, bölgemize getirdik. E, İnşallah çiftçilerimize e, gelecek yıl bunu ciddi olarak sunacağız. Bizde hiçbir ürün kaybımız yok. Üretici kardeşimiz burada.
Evet.
Hiçbir ürün kaybımız yok. Kalitemiz çok iyi, tat aromamız çok iyi, verimimiz çok yüksek. E, dalda bekleme süresi uzun. Domateslerini hasat etmediğimiz sürece bile daldan düşmüyor. E, bu da bize e, kolaylık sağlıyor. E, ürünü para ettiği döneme kadar bekletebiliyoruz e, ağacında. Bu büyük bir avantaj tabii üretici için. E, tabii tohumu fide alıp dikiyor, tohum alıp dikiyor. E, ama şu, e, şöyle bir takıntı olmasın. G D O'lu ürün değil bunlar. Bunlar melez dediğimiz ürünler. Yani bunun tohumundan tekrar domates üretebilirsiniz ama e, bu anneye, babaya, dedeye geriye doğru açılım gösterebilir. E, üreticinin istediği pazar ürünü ise standart tek tip ürün istiyor. Raf ömrü uzun, tezgahta bekleyebilen, e, o, ondan dolayı her yıl yeni tohum alması gerekiyor. Ama yoksa bundan tohum alıp ekse üretebilir ama bu kaliteyi yakalayamaz. Bunun, bu tür ürün de çıkabilir içinde, bunun dışında da çıkabilir.
Yapmış.
Sen kaçı diyorsun?
S dokuz, S dört.
S üç.
Bunlar bak görüyor musun? Bak bunu bu akşam toplayacağım işte.
on ton geç.
Burayı toplayacağım.
Aha.
Yarın pazara getireceğim.
Bekle.
Yok. Koymayın da oraya kuş olmuyor ki dışarı.
Bu da güzel.
Güzel. Diyorum sana bak S dört, S dokuz, S üç. He. S iki var ya, o da hiçbirinden aşağı değil ha. Bir tane S ikide gördüm. Bu